Bu meslekte yedi yıldır kıraathanecilik yapıyoruz. yedi yıldır da aynı zamanda okuyorum. Osmangazi Üniversitesi Kimya Bölümünü bitirdim. Şu anda Osmangazi Üniversitesi'nde Kimya Bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Zor bir meslek ama kendi işimiz olduğu için rahat. Mesai saati yok. Yani belli bir mesai saatimiz yok. Sabah geldiğimiz saati biz belirliyoruz. Çıkış saatimizi biz belirliyoruz. Abimle beraber yapıyoruz. Aynı zamanda babam da var. Sabahları babam geliyor, dükkanı açıyor. Ardından abim geliyor. En son ben geliyorum. Böyle bir şekilde icra ediyoruz mesleğimizi. Gerek babam olsun, gerek annem olsun, gerek abim olsun birbirimize destek oluyoruz. İş başvurusu yapmadım ama birkaç tane iş bulundu. Arkadaşlarım olsun, hocam olsun. Ama gitmedik. Rahat bir meslek. Dediğim gibi yani kendi işini yapmak her zaman daha rahattır. Bize böyle bir imkan sundu ailemiz.
Abim buyur. Afiyet olsun. Afiyet olsun. iki bin sekizde üniversiteye girdik. Ee, ondan sonra iki bin on ikiye kadar üniversitedeydim. Üniversiteden çıktım, askere gittim, geldim. Ondan sonra babam e, bir köftecide çalışıyordu. Sonra çıktığı bir kahve vardı. Şimdi babam ben kahveyi alacağım dedi. İyi dedik, al dedik. Biz de yardım ederiz dedik. O sırada biz de iş arayacaktık. Üniversiteden çıktık. Babam bir anda e, kahveyi devraldı. Ondan sonra biz burayı toparlayalım derken hala yedi yıldır bu işi yapıyoruz. Kardeşim de benim üniversite mezunu. O da yardım ediyor. E, babam var. Elemanımız var. Yani şu anlık mutluyuz tabii ki. Güzel gidiyor. Tabii ki kendi işimi yapmak isterdim. Ama şartlar bunu gerektirdi. Müşterilerimizin tepkisi şöyle. Müşterilerimizin işte bir kısmı emekli öğretmen, bir kısmı emekli polis, emekli askerler var. Yani onlar da böyle işte başlarda dediler ki yani işte ya bak üniversite mezunusun, neden kendi işini yapmıyorsun? Olaya maddi açıdan bakarsak benim bir, yani biyolog statüsünde çalışan arkadaşlarımın hepsinden daha çok maaş alıyoruz. Hani ailenle aynı çatı altında olduğun için mutlusun.